Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz yedi yılında Doğu Anadolu'da büyük bir üniversite kurulmasının önemine vurgu yapmasının ardından başlayan Atatürk Üniversitesi'nin kuruluş serüveni bin dokuz yüz elli yedi yılında Ziraat ve Fen Edebiyat Fakültelerinin açılışıyla resmen başlamıştır. Kuruluşunda iki fakültede yüz otuz beş öğrenciyle eğitim hayatına başlayan Atatürk Üniversitesi, günümüzde yaklaşık yetmiş bini örgün öğretimde olmak üzere beş yüz elli binin üzerinde öğrencisiyle Türkiye'nin en köklü yedinci üniversitesi olarak eğitim hayatına devam etmektedir. Bugün yirmi üç fakülte, sekiz enstitü, bir yüksekokul, on üç meslek yüksekokulu, bir konservatuvarıyla üç bine yakın akademisyen ve beş binin üzerinde idari personeliyle örgün ve uzaktan eğitim yoluyla nitelikli bireyler yetiştiren Atatürk Üniversitesi, bilim ve teknolojiyle kültür, sanat, sosyal hayat alanlarında üretici bir öğretimi önceleyen, değer üreten ve paylaşan bir üniversitedir. Ayrıca kırk beşten fazla araştırma ve uygulama merkezi de kendi alanlarında önemli faaliyetlerde bulunmaktadır. Atatürk Üniversitesi evrensel bilimde ön sıralarda yer alan, sorun odaklı çalışan ve toplumsal sorunlara bilimsel çözümler üretebilen, toplumsal taleplere duyarlı ve bu taleplere yön veren bir üniversite olarak ulusal ve uluslararası yükseköğretim sıralamalarında daha üst sıralarda görünür olmanın yanında, Yükseköğretim Kalite Kurulu YÖKAK tarafından yürütülen kurumsal akreditasyon programı kapsamında değerlendirme sürecinden başarılı bir şekilde geçerek akredite belgesini almıştır. Bu önemli başarının hemen ardından Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'nın on üç Aralık iki bin yirmi bir tarihli kararıyla Araştırma Üniversitesi ilan edilen Atatürk Üniversitesi, Türkiye'nin evrensel bilime açılan kapısı olmuştur. Yeni Nesil Üniversite Tasarım ve Dönüşüm Projesi ile hayata geçirilen Eğitimde Mükemmeliyet Modeli Projesi çerçevesinde Atatürk Üniversitesi'nde yürütülen öğretim programlarının günümüz ihtiyaçlarını karşılayabilmek ve çalışma hayatında mezunlardan beklenen yetkinlikleri kazandırabilmek amacıyla bütün öğretim programları güncellenmiştir. Bu çerçevede Atatürk Üniversitesi, lisans ve lisansüstü programlarının Yükseköğretim Kalite Kurulu tarafından onaylanmış ulusal ve uluslararası kurumlarca akredite edilme sürecini büyük bir titizlikle yürütmüş ve bu konuda önemli başarılar elde ederek Türkiye'de en çok programı akredite edilen üniversiteler arasında yer almıştır. Amacı bölgeye ve ülkeye katkı sağlamak, yüksek teknolojiye dayalı tasarım ve inovasyon faaliyetleri gerçekleştirmek olan Atatürk Üniversitesi, sağlık turizmi açısından da uluslararası bir cazibe merkezidir. Modern donanımlı yirmi yedi ameliyathane, yüksek basınçlı tedavi ünitesi ve bin dört yüz elli yatak kapasiteli araştırma hastanesi ile yılda bir milyon iki yüz binin üzerinde hastaya hizmet vermektedir.
Bölgede oyun kurucu pozisyonda olan üniversitemiz, bölge çiftçisinin kalkınmasına büyük önem vermektedir. Bu bağlamda tarım sektöründe verimliliğin artırılması, çiftçilerimizin bilinçlenmesi için çiftçi eğitim merkezleri kurarak verimlilik düzeyinin artırılması konusunda önemli adımlar atmıştır. Diğer yandan teknolojik tıbbi cihazlarla donatılmış hayvan hastanemizle bölge hayvancılığına ve hayvanseverlere sunulan hizmet aralıksız devam etmektedir. Gerek kapasitesi, gerek nitelikli insan kaynağıyla ülkemizin önde gelen hayvan hastanesinin yanı sıra özellikle kırsal yerleşim bölgelerinde hayvan sağlığı, poliklinik ve eğitim hizmetlerini yürüten mobil hayvan hastanemizde hizmet vermektedir. Eczacılık başta olmak üzere veterinerlik, kimya, diş hekimliği, tarım ve biyoloji, çevre bilimleri ve mühendislik alanında dünyada en iyi beş yüz üniversitenin içinde yer alan ve Türkiye'nin ilk kış sporları enstitüsüne sahip olan Atatürk Üniversitesi, Üniversiteler Arası Spor Ligi'nde en fazla madalya kazanan üniversite unvanıyla da bilimin yanında spor ve sanata evrensel düzeyde değer katmaya devam etmektedir. doksan iki ülkeden yaklaşık on bin uluslararası öğrencisi ve altmış ülkeden üç yüzün üzerinde yükseköğretim kurumuyla ikili işbirliği bulunan Atatürk Üniversitesi, uluslararasılaşma anlamında bir taraftan kendisini sürekli geliştirmekte ve yeni nesil bir dünya üniversitesi olma yolunda emin adımlarla ilerlemektedir. Atatürk Üniversitesi, fen bilimleri, mimarlık, planlama ve tasarım, mühendislik, sağlık bilimleri, ziraat, orman ve su ürünleri, eğitim bilimleri, filoloji, güzel sanatlar, hukuk, ilahiyat, sosyal, beşeri ve idari bilimler ve spor bilimleri temel alanlarından açık öğretime kadar her yıl binlerce öğrenciyi iş hayatına hazırlamaktadır. kırk üç bin nadir eserin bulunduğu kütüphanesi ve bin iki yüz kişilik okuma salonlarına sahip olan Atatürk Üniversitesi, bin dokuz yüz elli yılından günümüze kadar sürekli yayın arşiviyle öğrencilerinin öğrenme deneyimlerini kolaylaştırıp geliştirmeye devam etmektedir. Atatürk Üniversitesi, bünyesinde bilimin ve sanatın toplumla paylaşılması adına Türkiye'nin en kapsamlı biyoçeşitlilik bilim müzesi ve Türkiye'nin ilk ve tek buz müzesinin yanında yine baskı teknikleri örneklerinin sunulduğu Türkiye'nin en büyük hurufat müzesini, tarım teknolojilerinin gelişim sürecinin sergilendiği Tarım Müzesi'ni, geçmişten günümüze iletişim teknolojilerindeki gelişmeleri içeren İletişim Müzesi'ni ve sağlık teknolojilerinin tarihsel dönüşümünün sergilendiği Sağlık Müzesi'ni barındırmaktadır. Türkiye'deki yirmi üç araştırma üniversitesinden biri olan Atatürk Üniversitesi, yeni nesil üniversite olma yolunda eğitim, araştırma ve topluma katkı misyonlarını bütünsel olarak ele almaktadır. Türkiye'nin en büyük teleskobuyla Doğu Anadolu'nun ilk gözlemevine ve çok sayıda ileri teknoloji laboratuvara sahip olan Atatürk Üniversitesi, vizyon ve misyonunu da bu entegrasyon açısından anlamlandırmaktadır. Atatürk Üniversitesi ayrıca öğrencilerimizin konforunun düşünüldüğü erişilebilir kampüsü, sahip olduğu sosyal alanları, kültürel, sanatsal aktivitelerde bulunulacak mekanları, yurtları, ulaşım kolaylıkları bakımından da tercih edilen bir üniversitedir.